Merhaba, bugünkü yolculuğumuz Antik Yunan'a. Oranın en zeki ama bir o kadar da tartışmalı düşünürleri olan sofistlerin dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Hazırsanız başlıyoruz.
Gelin işe şöyle esaslı bir soruyla başlayalım çünkü birazdan tanışacağımız düşünürler sürekli bununla yatıp kalkıyorlardı. Onların bütün felsefesi aslında bu sorunun etrafında dönüyor. Hakikat ve adalet herkes için gerçekten aynı mıdır?
Sofistleri ve neyi savunduklarını tam olarak anlayabilmek için önce onların sahneye çıktığı dünyayı, o atmosferi bir solumamız lazım. Haydi, zamanda şöyle bir geriye gidelim ve her şeyin başladığı yere, yani Antik Atina'ya bir bakalım.
Şöyle bir sahne hayal edin. Antik Atina. Burası her vatandaşın mecliste söz hakkının olduğu cıvıl cıvıl hareketli bir meydan gibi. Siyaset yapmak, fikir beyan etmek sadece profesyonel politikacıların işi değil. Sıradan bir vatandaş olarak sesini duyurmak, öne çıkmak istiyorsan bu yeteneğe sahip olman şart. Böylesine rekabetçi bir ortamda da ne oluyor? Tabii ki başarılı olmanın, bir adım öne geçmenin yolu insanları ikna edebilmekten geçiyor. İşte tam da bu ihtiyaç yepyeni bir meslek grubunu doğurdu. Sofistler.
Kimdi bu sofistler? Kısaca ayaklı öğretmenler. Şehir şehir gezip para karşılığında insanlara güzel konuşma, yani retorik ve tartışma sanatını öğreten entelektüellerdi. Bakın, bu çok önemli. Bilgiyi bir ürün gibi satmaları onların bütün felsefesini şekillendirecekti.
Sürekli farklı şehirler gezip, bambaşka gelenekler, bambaşka yasalar gördükleri için o dönem için inanılmaz cüretkar bir sonuca vardılar. Dediler ki, evrensel tek bir doğru diye bir şey yoktur. Hakikat dediğimiz şey bir şehirde neyse, öbür şehirde o değildir. Her şey görelidir.
Felsefelerinin temeline neredeyse aynı fikri yerleştirdi. Mutlak bir hakikat yoktur, her şey görecelidir. Bu felsefi duruşun sırrı aslında hiç de karmaşık değil. Cevap doğrudan doğruya onların iş modelinde saklı. Şöyle düşünelim, onlar için bilgi ulaşılması gereken kutsal bir amaç falan değildi. Hayır, bilgi müşterinin bir sorununu çözen satılabilir bir üründü. Peki müşterilerin sorunu neydi? Çok basit. Bir davayı, bir tartışmayı, bir seçimi kazanmak istiyorlardı. Şimdi kendinizi bir anlığına sofist bir girişimci olarak hayal edin. Eğer elinizde mutlak hakikat diye tek bir ürün olsaydı ne olurdu? Bunu bir kişiye satardınız ve işiniz biterdi. O kişi gider başkalarına anlatır, pazarınız anında çökerdi. Bu sürdürülebilir bir iş modeli değil, öyle değil mi? İşte onların ticari zekası da burada devreye girdi ve onlara çok daha karlı bir yol gösterdi. Müşterilerine tek ve değişmez bir hakikat sunmak yerine, İşte bütün olayın kilit noktası tam olarak bu. Onların sattığı ürün hakikat değildi, kendi hakikatinle kazanma sanatıydı. Vaatleri şuydu, bak senin pozisyonun ne olursa olsun hiç önemli değil. Ben sana onu nasıl en güçlü şekilde savunacağını ve nasıl kazanacağını öğretirim. Bu hizmet doğal olarak felsefelerinin de temelini oluşturdu. Hakikat kişiye özeldir ve her zaman pazarlığa açıktır.
Tamam, şimdi gelin bu görecelilik fikrinin biraz daha derinine inelim ve sofistlerin belki de en popüler ismi olan Protagoras'la tanışalım.
İşte Protagoras'ı ölümsüzleştiren o meşhur söz, İnsan her şeyin ölçüsüdür. Bu cümle aslında görecelilik felsefesinin tek cümlelik bir özeti gibi. Peki ama bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani diyor ki Protagoras, evrenin bir yerinde yazılı olan mutlak bir iyi ya da doğru yok. Değerleri belirleyen, onları ölçen bizleriz, yani insanlar. Her birey kendi tecrübeleriyle, kendi bakış açısıyla kendi ölçümünü yapar. Yani hepimizin elinde farklı bir cetvel var aslında.
Hatta bakın, aklınızda kalması için güzel bitiyor. Protagoras isminin içinde agora kelimesi geçiyor, değil mi? Agora, Antik Yunan'da o farklı fikirlerin, farklı insanların buluştuğu meşhur meydanlar. İşte bu basit bağlantı bile onun felsefesinin o farklı bakış açılarına yaptığı vurguyu hatırlamanıza yardımcı olabilir.
Şimdi de şüpheciliği bambaşka bir seviyeye taşıyan bir diğer önemli sofist olan Gorgias'a ve onun insanı gerçekten zorlayan fikirlerine bir bakalım. Gorgias'ın meşhur üç adımlı bir argümanı var. Dinleyin. Bir diyor, hiçbir şey var değildir. 2. Diyelim ki bir şeyler var, onu bilemeyiz. 3. Hadi bildik diyelim, bu bilgiyi asla bir başkasına aktaramayız. Bayağı sarsıcı değil mi?
Gorgias'ın felsefesinin tam merkezinde işte bu derin şüphecilik yatıyor. Ona göre dış dünya dediğimiz şey bizi sürekli yanıltabilir. Kesin olarak %100 emin olabileceğimiz tek bir şey var, o da kendi bilincimiz. Geri kalan her şey pekala bir yanılsama olabilir.
Peki, sofistlerin bu görecelilik ve şüphecilik üzerine kurulu fikirleri siyaset felsefesine, yani devlet, güç ve adalet gibi kavramlara nasıl yansıyor? Gelin şimdi de ona bakalım. Bu kuram, hani o bildiğimiz toplum sözleşmesi fikrine, yani devletin insanların ortak rızasıyla kurulduğu düşüncesine tam bir başkaldırıdır. Sofistler diyor ki, hayır, ortada bir anlaşma falan yok. Devlet dediğin şey, güçlünün zayıfa kendi iradesini zorla kabul ettirmesinden ibarettir. Kısacası, güçlü olan haklıdır.
İşte bu noktada iki farklı sofist görüşü öne çıkıyor. Thrasymakos'a göre adalet, güçlülerin kendi çıkarlarını korumak için icat ettiği bir araçtır, yasalar da bu aracın parçalarıdır. Kallikles ise işi daha da ileri götürüyor. Diyor ki adalet ve ahlak gibi kavramlar zayıfların doğuştan üstün olan güçlüleri durdurmak için uydurduğu numaralardan başka bir şey değildir.
Peki, tüm bu kışkırtıcı, hatta biraz rahatsız edici fikirlerden sonra sofistlerin felsefe tarihindeki yeri nedir? Onlardan bize ne kaldı?
Genelde kötü bir şöhretleri olsa da sofistlerin felsefeye yaptıkları katkıyı görmezden gelemeyiz. Onlar, sorgulanamaz denilen doğruları, dogmaları sorguladılar. İnsanları toplumun temel inançları hakkında eleştirel düşünmeye ittiler. Bu bile